What the f was that?
Merhaba arkadaşlar, ben AnkaOyun'dan Mehmet Ali. Bugün Facebook Beğeni Hilesi adlı rehber videomuzda karşınızdayım. Direkt başlayalım arkadaşlar. Oldukça kolay yani böyle. Eskiden hileler vardı ama şu anlar kullanılmıyor mu desem, ne desem. Videonun altında vereceğim linki buraya yapıştırıyoruz. Hemen geç. Evet. Arkadaşlar, video ne, site güvenli ama benim tavsiyem bunu yaptıktan sonra şifrenizi değiştirmeniz. Her türlü şey olabilir yani. Burada biraz bekledikten sonra yeni bir sayfa açılacak. Arkadaşlar, internetimin yavaş olmasının sebebi kendi evimde değilim ve burada bağlanan birkaç kişi daha var. Ondan dolayı kusura bakmayın. Evet, sorunları da almaya başladık zaten. Daha bekleyeceğiz mi? Evet. Saymaya başladı. Arkadaşlar, 5 saniye geçtikten sonra geç butonuna basıyoruz. Sayfa açılabilir arkadaşlar. Bu gereksiz. Bunu kapattıktan sonra bir daha basacağız. Ve bekliyoruz. Daha bekleyeceğiz sanırım. Bilgisayar ölmüş artık. Veya internet diyeyim. Bilgisayarda daha bir şey yok. Yaşayacak. Geç. Kapatıyoruz ve bir daha geç. Bu mesajdan sonra tamam ve hemen gelen adresi kopyalamamız gerekiyor. Sonradan gidiyor çünkü. Bu sayfa ile işimiz kalmadı, kapatabiliriz ve tokenimizi buraya yazıyoruz. Giriş yapa basıyoruz. Ve evet. Gördüğünüz üzere şeyimiz açıldı. Şeyimiz biraz garip oldu. Neyse. Sayfamız açıldı. Buradan biz hemen yapalım. Attığınız durum arkadaşlar, durum veya görmüş olduğunuz üzere Facebook takipçi kazan, durum beğendir, Facebook fotoğraf beğendir, yorum beğendir, sayfa durumları beğendir, paylaşım ID beğendir, başkasının durumunu beğendir. Evet.
Direkt bunlar niye çıktı bilmiyorum arkadaşlar. En son attığımız durum ve şöyle de göstereyim arkadaşlar. Bunun da açılması biraz zaman alacak. Evet. Profil. Reklam. Ha evet. Ve mutlu son arkadaşlar. 3 beğenmemiz var. Hiç şey yapmadık. Ve hemen göstereyim. Kaç beğeni ayarladık? 10 beğeni ayarladık. Beğendir. Oldu mu? Bir dakika, basamadık. Evet. İnternet ölüyor. Hem de iyi ölüyor. Evet. Gelmeye başladı. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar 18 kişi anında beğendi. Yabancı kişiler mi lan bunlar? Üçüncü de Jack Herror yazıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Görmüş olduğunuz üzere hilemiz oldu. Sayfa bana göre güvenli. Ben önceden şifremi değiştirdim ve başka gerek duymuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.